Ha, voleybol seçmeleri varmış.
Melis yine kesin kazanamaz seçmeleri.
İçeride girdik böyle ama bir şey demesinler bize şimdi.
Abla okula girmedik ki, bahçedeyiz.
Kalabalık da bayağı çocuklar teneffüse çıktı.
Ha, çıktı işte.
Hani?
Bedriye! Bedriye! Çıkarken düşürmüşsün.
Orada da.
Yani kantine inersen diye.
Sağ ol.
İlk gün heyecanı. Güzel. Olur öyle. Alışırsın. Çok takılma. Görüşürüz derste.
Görüşürüz.
Kimsin lan sen?
Ali!
Ha? Kimsin
Dur ya! Ali bırak!
Kimsin sen?
Ali bıraksana!
Kimsin sen? Bıraksana. Sen kimsin lan?
Ne yapıyorsun?
Ali!
Ne yapıyorsun?
Ali!
Bıraksana.
Ali manyak Ali!
Ne yapıyorsun?
Ya manyak mısın sen?
Ne yapıyorsun ya?
Bükerim seni.
Ana ne olur söyle şuna gitsin.
Kuzum, güzel goncam benim. Bu da haklı. Ha? Hadi gir sen şimdi dersine. Çıkışta üçümüz konuşuruz ha?
Yok hayır. İstemeyeyim. Gitsin. Bir daha da kapının önüne gelmesin.
Ama yani sen de kızım. Aa, yani gel içi tabii ya. Yani senin sözün sayılır hala. Değil mi? Adın çıktı oğlanla. Başkası almaz ki artık. Geleceğin Ali senin. Ha? E işte bu Ali de erkeklik ediyor. Sana sahip çık işte, fena mı ya? Ha?
Kader ana. Yanlış anlama. Seni gördüm iyi oldum. Siz beklemeyin okul çıkışını. Sen de dön artık.
O neymiş kuzum? Kız daha göreyim yüzünü ha?
Gülperi gelir. Sizi de evde görmesin, olay olur. Benim derse gitmem lazım. Hoşça kal.
Eğlenmediğin kes.
Bedriye! Daha yanında erkek sinek göreyim, avlarım ha.
Ee? Ee?
Ama anam ümüğümü sıkıcı senin yüzünden. Gideyim ben, senin konuştuğun konuşuyorsun geç kal.
Abla gel. Kader abla dur hele dur. Allah rızası için gel.
Konuşucum var.
He, konuşacağım.
5 dakika.
5 dakika. 5 dakika. Şimdi Kader abla, ben böyle duruyorum, konuşamıyorum, susuyorum ya.
Ha.
Böyle duruyorum. Hani zor çünkü anlatması. Bedriye de çok kızacak bana, sana anlattım diye.
Niye kızıcı?
Şimdi Kader abla bileyim, ben öteden beri tutkunum Bedriye'ye. O da bana tutkun. Şimdi Allah var. Şimdi biz o gece bağ evinde yani işte aklımız kaydı. Yani yanıldık.
Nasıl? Nasıl ya? Ne diyorsun sen hani? Ne diyorsun? Ha?
Biz Bedriye'yle birbirimizin olduk Kader abla. O artık benim helalim yani. Ammemin korkusundan susuyoruz ikimiz de. Bedriye de işte kimse bilmesin diye el içinde bağ hönkürüyor kız. Haklı. Haklı, ne yapsın? Ama ölüyor aşkından. Şimdi sen bizim büyüğümüzsün. Sen bir ammime de bizi bir an evvel ev versin ha, bize bir yardım et. He mi? Yoksa ben o okulda cinayet bile işlerim. Yani bileyim.
Babaanne, seni gördüğüme memnun oldum. Ama artık gitmem gerek. Can evde yalnız. Hadi görüşürüz o zaman.
Bedoş'um otur. Otur güzelim, otur. Şimdi durum ciddi. Şu meseleyi konuşacağım. Ha?
Hangi mesele?
Bedriye, kader bana dediğinde Allah canımı aldı. Aldı ama geri yolladı. Git torununa yardım et dedi.
Bak kızım, Ali açılmış kader ananı. O da bana dedi. Bağ evinde olanları biliyor artık.
Ne olmuş ki?
İnkara lüzum yok güzel kızım. Bir cahillik etmişsiniz, şeytana uymuşsunuz. Ama telafisi var. Kaderle ikimiz sana yardım edeceğiz. Sevmişsin madem oğlanı, evleneceksin. Bitecek bu iş.
Ne sevmesi babaanne? Nefret edeyim ben Ali'den. Evlenmem o ırz düşmanıyla.
Hakkını kuzum, başka çare yok. Sen de bileyim başka çare.
Ölürüm de evlenmem hala. Ölürüm de evlenmem. Yalan babaanne, yalan. Ne konuştuysa ne söylediyse yalan. Ben ona ümit falan vermedim. Ne yaptıysa zorla yaptı. Hayatımı mahvetti. Siz de suçlusunuz. Bana söz verdiniz. Dedenden korkar. Sana dokunamaz dediniz. Size güvendim gittim ben.
Madem biz de günahlıyız, sen niye sustun kızım? Hı? Niye sustun? Niye kimseye bir şey demedin ha? Yoksa senin de sakladığın bir kabahatin mi var?
Sen ne diyeyim babaanne? Tanımayın mı sen beni?
Kuzum otur, şan olduk herkese, otur, otur.
Ya bir de o manyakla evlendiğiniz bana. Hiç mi düşünmeyin siz beni? Ya hele sen? Ya sen Kader Hanım. Hiç mi sevmeyin beni?
Konuşma seni.
Kefen diye gelinlik mi giydireceksiniz siz bana?
<laughs> Allah korusun köpeğimi ben de böyle şey. Konuşma.
Bedriye, yut kızım gözyaşını. Olan olmuş.
Bak şimdi ben iyi dinle. Anana gideceksin, onu ikna edeceksin. Ali'yi seveyim. Onunla evlenmek isteyeyim diyeceksin. Dedene de aynı şey diyeceksin, düğününü yapacağız. Deden gerçekleri öğrenmeden bitecek bu iş.
Demem. Evlenmem babaanne, evlenmem.
Diyeceksin kızım, diyeceksin. Bak yoksa deden seni de Ali'yi de, Kader'i de beni de, o işe yaramaz ananı da öldürür. Hele Hasan, Hasan duysa silahı ilk eline o alır. Tetiği çeker katil olur, anlayın mı beni katil? Güzel kızım. Başka çaren yok. Ali ile evlenmekten başka çaren yok. Bunu aklına iyice bir sok, kurban oldum.